Sevgili dostlar merhabalar. Bugün yine Şakir Paşa ailesini konuşmak üzere karşınızdayız. Fakat bu defa Şakir Paşa ailesinin anlatılmış olduğu dizi yayından neden kaldırıldı? Sizlerle biraz bunu konuşmak istiyorum. Çünkü Şakir Paşa Ailesi dizisi henüz tanıtımları yayınlanmaya başladığı andan itibaren pek çok tartışmayı da beraberinde getirmişti. Ve aile ilk bölüm itibariyle diziyi mahkemeye vermiş. Aileyi yanlış tanıttığından dolayı dizinin kaldırılmasını istemişti. Ve dahi bu mahkeme sonuç verdi. Ailenin kendi isteği doğrultusunda açılan mahkemeyle birlikte dizi yayından kaldırıldı. Yalnızca yayından kaldırılmadı esasında dizi, tekrarının dahi verilmesi ve dahi YouTube'da ve çeşitli mecralarda olan bölümlerinin dahi kaldırılması öngörüldü ve bunlar da bulunmuş oldukları yerlerden kaldırıldı. Yani biz bugün Şakir Paşa ailesinin anlatılmış olduğu Şakir Paşa Ailesi, Mucizeler ve Skandallar isimli dizinin herhangi bir bölümüne hiçbir yerde rastlayamıyoruz. Çünkü bir yayın yasağı var. Ailenin tamamı değil, ailenin bir bölümü bu diziyi yayından kaldırmak istedi. Çünkü dizi içerisinde zaten aile üyelerinden bir tanesi bizzat kendisi katılmıştı. Ve yine sosyal medyada görmüş olduğunuz üzere ailenin bazı üyeleri ben bu ailedenim diye kendini tanıtarak resimler dahi yayınlıyorlar. Yani herkes aynı fikirde olmasa da aile üyeleri diziyi yayından kaldırtmayı başardı. Şimdi ise <laughs> dizinin şirketi bu aileye geri dava açmayı planlıyor ve diziye devam etmek istedikleri de gazetelerde yer aldı. Peki dizi yayından niçin kaldırıldı? Ve aslında kim haklı? Yani senaristler mi, yapımcılar mı haklı, yoksa aile mi haklı diye şöyle bir geriye dönüp bakalım. Şakir Paşa ailesi bir tarihçi olarak ve bir arşivci olarak benim en fazla Osmanlı'nın son dönemine dair en fazla merak ettiğim ailelerinden bir tanesi. Özellikle hem arşiv çalışmalarında Abdülhamid'e çalışırken, Abdülhamid'e muhalif olan bazı paşaları araştırırken hem Cevat Paşa hem de Şakir Paşa'nın ismine rastlamıştım ve daha sonrasında bu aileyi inceleme fırsatım olmuştu. İnceledikçe adeta bir inci mercan gibi içinden sürekli yeni detaylar ve yeni bilgiler çıkıyordu ve sonrasında baktığımız zaman da Türkiye'nin özellikle sanat anlamında Türkiye'nin gündemine oturmuş pek çok isim bu aileden zuhur etmişti. Bundan dolayı aile hakikaten kıymetli bir aile ve daha geçmişe gittiğimizde Kabaağaçlı ailesi olarak işte Antalya'nın Elmalı ilçesine bağlı olan çok köklü bir ailenin nesli olduklarını öğrenmiştik. Çünkü çok fazlasıyla din adamı yetiştirmiş bu aile. Daha sonra Afyon'a taşınmışlar ve Afyon'a taşındıktan sonra da öncelikle Şakir ve Cevat Paşa'nın babaları Asım Efendi ilk olarak askeri mektepte okumuş ve daha sonrasında da devlet kademelerinde görev almış ve daha sonrasında da Şakir Paşa ile Cevat Paşa babalarının ölümü ve yetim kalmalarıyla birlikte askeri okullarda okumuşlardı. Ve sonrasına baktığımız zaman ise Şakir Paşa'nın kendi çocukları da ve torunları da Türkiye'nin önde gelen isimleriyle evlenmişler. Bu evliliklerden dünyaya gelen çocuklar, işte kimisi seramik sanatçısı, kimisi ressam olmuş. Ve dahi Türkiye'nin gündemine hemen her dönemde bu aileden birisi oturmuş diyebiliriz veya Türkiye'ye emek vermiş diyebiliriz. Bundan dolayı aile hakikaten önemli bir aile. Fakat ne yazık ki aileden bir tanesi, yani bizim Halikarnas balıkçısı olarak bildiğimiz Şakir Paşa'nın büyük oğlu olan Cevat Şakir Kabaağaçlı bir tartışma sonucu babasını öldürmüş, hapis yatmış. Daha sonrasında bir müddet daha hapis yatmış ve bu hapis hayatında kalebentlik cezasına çarptırılarak Bodrum'a gitmiş ve nihayetinde Bodrum'da yaşamış ve İzmir'e göç ederek burada hayatı sonlanmış. Bildiğimiz bu kadar tarih sahnesinden. Fakat Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın Şakir Paşa'yı öldürmesi o dönemde de oldukça büyük dedikodulara, o dönemde de oldukça büyük söylentilere sebep olmuş. Çünkü Cevat Şakir babasıyla anlaşamıyordu malum. Ancak babasını niçin öldürdüğü konusu mahkemede daha sonra çizmiş olduğu bir resimden dolayı İstiklal Mahkemelerinde yargılanması durumunda da yine Kılıç Ali tarafından ve Ali Çetinkaya tarafından şiddetli bir şekilde Şakir Paşa'yı öldüren Cevat diye azarlanmış. Yani Cevat Şakir'in babasını öldürmesi hiçbir dönemde çok hoş karşılanmamış. Hatta Cevat Şakir'in babasını öldürmesinden dolayı Cevat Şakir tarafından halktan bir nefret oluşmuş ona karşı. Ama o dönemlerde gazete neşriyatlarında bu konu çok fazlasıyla yazılmış. Şimdi o dönemin gazete neşriyatlarını incelediğimizde konuyla alakalı bazı dedikodular bu gazetelerde veya neşriyatlarda yer alsa da daha çok tabii milli mücadele yılları olduğu için, Türkiye Cumhuriyeti'nin henüz kurulma zamanları olduğu için 1914 yılında işlenen bu cinayetle alakalı kendisine de soru sorulduğunda aslında bir kavga sonucu olduğu her daim söylenmiş. Yani o dönemde Cevat Şakir'in babasını öldürme sebebi eşiyle alakalı olduğu meselesi hiç gündeme gelmemiş. Böyle bir şey hiç konuşulmamış. Peki dizinin yayından kaldırılmasına sebep olan gelin kayınpeder ilişkisi, şu an söylerken bile insanın hakikaten tüyleri diken diken oluyor. Gelin kayınpeder ilişkisi nerede ortaya çıktı? Yani bunu kim dillendirdi? Bunu bilmiyoruz. Fakat ben özellikle arşivlerden incelediğim kadarıyla geçmiş döneme dair böyle bir yazılı neşriyat görmedim. Ben görmedim. Var mıydı bilmiyorum. Bir gün birileri ortaya çıkartır da evet bu o dönemde de vardı, o dönemde de bu konuşuldu derse kabulümdür. Fakat o döneme dair Benim arşivlerde rastlamış olduğum hiçbir evrak yok ya da hiçbir neşriyat yok. Söylentiler var ama kesin bir dille kullanılan bir tabir yok. Cevat Şakir'e yıllar sonra Azra Erhat'ın ve dahi birkaç tane daha gazetecinin sorması üzerine Cevat Şakir'in verdiği ifade de belli. Bunu daha önceki videolarımızda zaten sizlere söyledik. Peki bu iddia nasıl ortaya çıktı ve diziye niçin yansıdı? Yani şöyle düşünebiliriz. Biz bir aileyiz, hepimizin ailesi var ve geçmiş dedelerimize birisi bir söylentiye dair geçmiş dedemize bir TV dizisinde böyle bir yakıştırma yapılıyor. Hatta o kadar çirkin bir yakıştırma yapılıyor ki bu adeta Türkiye'nin gündemine oturuyor ve sizin de Kabaağaçlı soyadınız bir nevi lekeleniyor. Bu olay nerede ortaya çıktı? Bundan yaklaşık 20 yıl kadar önce, ismini söylemeyeyim, bir gazetecimiz bir yazı kaleme almış ve paşalar gelinlerine tecavüz eder mi gibi bir manşet atmışlar bu yazıya. Ve yazı içerisinde de şöyle söyleniyor. İşte bu olay bahsedildikten ve aile üyelerinin nitelikleri, aile üyelerinin kim oldukları, hangi meslekleri icra ettikleri söylendikten sonra deniyor ki işte ben aile üyelerinden bir tanesine asıl sebebin ne olduğunu sordum. O da annesi dedi. Yani Agnesya, yani gelin. Aslında bu cinayetin temel sebebi gelin. Ve aile üyesinin de kendi aileye duymuş olduğu saygıdan dolayı aile üyesinin de ismini vermek istemedi. Daha sonrasında şimdi bu ben şundan duydum, bundan duydum diye tarihçilik olmaz biliyorsunuz. Ya da şundan duydum, bundan duydum diyerek bir şeylere kaleme almak da dedikodudur. Başka bir şey değildir. Varsa bir konuda ispatınız, bunun belgesini gösterirsiniz veya duymuş olduğunuz kaynağı verirsiniz ki konuya meraklı olanlar gidip bu kaynağı sorsunlar. Sonraki yıllarda bu gazetecimizin bir arkadaşının eşi işte malum TV kanalına bir dizi yapıyor ve dizide de işte gazetecimizin yazısı kaynak alınarak muhtemelen aileye sorulmadan, aileye danışılmadan böyle bir senaryo yazılıyor ve zaten dizinin ilk bölüm itibariyle bütün gidişatı gelin kayınpeder ilişkisi üzerineydi. Yani işte önce onu yüzerken, çıplak yüzerken izlemesi, daha sonrasındaki ona bakışları, tavırları, tarzları hemen her bölümde birkaç defa dizi bu senaryo üzerine ilerledi ve sonunda da zaten çok ahlaksız bir bölümle, yani çok ahlaksız bir senaryoyla bu şekilde mahkeme artık diziyi kaldırma kararı aldı. Mahkeme neticelendi. Belki de dizinin o bölümünden sonra yayınlanan bölümünde böyle bir şey yoktu ama birkaç bölüm, bir iki bölüm sonra dizi yayından kaldırıldı. Şimdi şöyle söyleyelim.
Tabii televizyon ekranlarında bugün baktığınız zaman özellikle ben de zaman zaman yazarım. Allah kimseyi işte gün içerisinde işsiz kılıp evde boş boş oturmakla sınamasın. Çünkü çok büyük bir imtihandır. Gündüz kuşaklarına baktığımız zaman aman yarabbi, hani akıl tutulması yaşıyoruz. Ahlaksızlık diz boyu. İnsanların utanmadan ekranlara çıkması diz boyu. Yapmış oldukları ahlaksızlıkları büyük bir övgüyle orada bahsetmeleri. Hatta çocuklarından bir tanesi başka bir adamdan, diğeri başka bir adamdan çıktığında kocasının gözünün önünde oynaması gibi bazı ne yazık ki haberlere yansıyan bazı olaylar ben de görmüştüm. Tabii bunlar ahlaksızlığın diz boyu olmuş hali. Şimdi bunların da yayından kaldırılması gerekir. Keza televizyon dizilerinde efendim gelin kayınpederden değil de işte damat baldız veya damat kayınpeder ilişkileri gibi oldukça Türk örf ve adet ve aile yapısını sarsacak, aileyle asla izlenmeyecek ahlaksızlıkların yayınlanmış olduğu pek çok dizi var. Yani saygısız konuşmalar, kavgalar, adam öldürmeler şöyle dursun, ahlaksızlığın artık hani seviyesini ben dahi bilmiyorum. Sanki çıplaklar kampındaymış gibi televizyon ekranlarında sanatçımsıların da kendi boy postlarını gösterme çabaları ve bu ahlaksızlıklarını da özgürlük olarak nitelemeleri de işin başka bir tarafı. Yani ekranlar bugün hakikaten çöplüğe dönmüş vaziyette. İlim, edep, terbiye, haysiyet, onur, şeref hiç ne yazık ki ayaklar altına alınmış ve her şey reytinge ve tabii ki eşittir paraya bağlanmış vaziyette. İşte bundan dolayı madem yola çıktınız, madem bir diziyi bu şekilde yayından kaldırdınız, keşke diğerlerini de yayından kaldırsanız diyorum sevgili RTÜK üyeleri veya sevgili mahkemeler. Tabii buradaki Şakir Paşa Ailesi dizisinin yayından kaldırılması RTÜK'ün işi değil esasında. Dizinin bahsetmiş olduğu aile üyelerinin dava açması. Vakti zamanında Kanuni Sultan Süleyman'ın aile üyeleri de keşke dava açsaydı da o dizi de yayından kaldırılsaydı. Ve yine keşke halkımızdan bazı isimler dava açsalar da özellikle bu ahlaksızlıkları yayan diziler ortadan kaldırılsa. Şimdi pek çok insan bunu izleyip bana tepki verecek. Belki ideolojik görüşten dolayı. İdeolojik olarak demiyorum. İdeolojik olarak da bakmıyorum yalnızca. Tabii ki bakabilirim çünkü benim bir ideolojim var, benim bir tarafım var. Her şekilde taraflı bakabilirim. Ama dünyanın hemen her yerinde çıplaklık aşağılıktır.
Dünyanın hemen her döneminde, ki ben tarihçiyim, kadınlar edepleriyle yaşadıkları müddet içerisinde saygı görürler. Dünyanın hemen her döneminde, her kavminde, en ilkel kavimlerde dahi karı koca ilişkisi önemsenmiş ve gayrimeşru ilişkiler yasaklanmıştır. Yasaklanmadığı takdirde Allah'tan başlarına mutlaka bir musibet gelmiştir. İşte bundan dolayı bizler eleştiriyoruz ama sadece lütfen eleştiriden ibaret kalmasın ve bu eleştiriden ibaret kalmamasından dolayı da bizler buna tepkimizi doğru yollardan koyalım. Dava ise dava, mahkeme ise mahkeme, şikayet ise şikayet edelim ki boş laf kalabalığı ortada yaşanmasın. Şakir Paşa Ailesi dizisinin yayından kaldırılması keşke çok güzel bir senaryoyla gelselerdi. Keşke bu aile, yani bu kıymetli aile, nitelikli aile daha güzel bir şekilde anlatılsaydı. Keşke yalnızca bir dedikodudan ibaret olan ilişkiye bir dizi böyle büyük bir yatırım indirgenmeseydi de bizler Şakir Paşa ailesinin nitelikli üyelerinin hayatlarını izleyebilseydik. Dizinin yayından kaldırılmasını tasvip ediyor muyum? Evet, madem başladınız, ahlaksızlıklara bir son verin ve televizyonda yayınlanan dizilere, programlara, gündüz kuşaklarına, gündüz programlarına ve dahi pek çok yayına şöyle bir dikkatlice bakın ve Türk aile yapısını hangisi bozuyor, hangisi Türk aile yapısına katkıda bulunuyor bunları inceleyin ve Türk örf ve ananesini koruyun. Bizler dün dünyaya gelmedik. 4000 yıllık devlet kültürüne sahip olan bir milletiz. İşte bundan dolayı geçmişimize, kökümüze borcumuz var. Biz dünyada Türk ailesi olarak en önde gösterilen milletlerden biriyiz. Aile yapısının bağlılığı, aile yapısının kuvvetliliği noktasında dünyada örnek gösterilen yegane milletiz. İşte bundan dolayı lütfen dikkatli olalım, dikkatli izleyelim. Şayet bize uymuyorsa tepkimizi önce izlemeyerek sonra şikayet noktasında bizler de gösterelim. Kalın sağlıcakla.